Altıncı alıştırma arkadaşlar. Sıfat konusunun altıncı alıştırması sıfat türleri. İmle'il ferah boş kısım doldurun demiş. Bir ved sife şibe cümle, şibi cümle şeklinde doldurun demiş. Kema fil misali tali aşağıdaki örnekte olduğu gibi. Örnekte ne yapmış? Hâzâ asirun, bu diyor bir meyve suyudur. Minel portakal, bu portakal suyundan oluşan, portakaldan oluşan meyve suyu. Yani bu portakal suyudur demiş. Bir de emlikü seyyare diyor. Ben bir arabaya sahibim. Şibi cümle koyacağımıza göre harf-i cer mecrur, zarf mecrurdan herhangi bir şey koyabilirsiniz. Emame diyebilirsiniz mesela. Emamel beyti. Emlikü seyyareten emamel beyti, evin önündeki arabaya sahibim demiş olursunuz. 2. Yahya talibün demiş. Yahya öğrencidir. Yahya talibün fil camia diyebilirsiniz. Yahya üniversitedeki öğrencidir. 3. Ene uzvun demiş. Ben üyesiyim. Ben fil lecne derseniz ben komisyonun üyesiyim demiş olursunuz. Fil lecne. 4. Haza kitabın. Bu bir kitaptır. Alel mindede, alel tabile diyebilirsiniz. Masanın üzerindeki bir kitaptır diyebilirsiniz mesela. Alel tabile. Bu masanın üzerindeki bir kitap demiş olursunuz. Dikkat ederseniz bakın nekra bir kelimeden sonra tamamında şibi cümle geliyor. Bu şekilde bir sıfat meydana gelmiş olacak. 5. Haza hadihi demiş. Bu saatün, bu bir saattir. Şöyle diyebilirsiniz bakın. Bu bir saattir. Minezzehebi, bu altından bir saattir. Yine sıfat şeklinde bir cümle getirmiş oldunuz. Merve tabibetün, Merve doktordur. Neredeki doktor? Mesela fil müsteşfa diyebilirsiniz. Hastanedeki doktordur demiş olursunuz. 7. Haulâhi süyyahun demiş. Bunlar turistlerdir. Fil funduki mesela oteldeki turistlerdir diyebilirsiniz. Oteldeki turistlerdir. 8. Telakaytu risaleten, ben bir mektup aldım. Mektup nasıl olabilir? Mesela masanın üstünde, sıranın üzerinde gibi bir şeyler söyleyebiliriz. Mesela diyelim ki sıranın üzerinde olsun. Alel mektebi, masanın üzerindeki mektubu diyor aldım. Hepsinde tamamdan sonra nekre kelimenin devamında bir şibi cümle, harf cer mecrur veya zarf mecrur şeklinde cümleleri getirdik. 7. Havvil el cümle fiiliye demiş. Fiil cümlelerini çevir. İla cümle ismiyetin isim cümlelerine çevir. Kema fil misal tali aşağıdaki örnekte olduğu gibi. Bu alıştırmanın arkadaşlar tek maksadı var.
Sıfatla mevsuf birbirinden hiçbir şekilde ayrılmıyor. Eğer siz mevsufa bir şey yaparsanız sıfata da aynısını yapmak zorundasınız. Diyelim ki mevsufu cümleden çıkardınız, sıfat da çıkacak. Mevsufun üzerinde bir değişiklik yaptınız, mesela ikile çevirdiniz, sıfatın da ikile çevirmesi gerekir. Dolayısıyla bakın birinci cümlede Suat kelimesi marifedir. Yani elif lama tekabül eder. Bu da marife. Bakın iki tane peş peşe marife kelime gelmiş. Irakiye demiş, Iraklı Suat. Biz bunu isim cümlesi yapabilmek için buradaki faili cümlenin başına almamız gerekiyordu. Faili cümlenin başına alırsanız sıfatını da almak zorundasınız. Çünkü tek başına olmuyor. İkisi birbirinden ayrılmaz bir bütündür. O zaman ne yapacaksınız? Suat ve Irakiye kelimelerini buradan alıp cümlenin bu tarafına yazacaksınız. Buraya yazarsanız Suat el Irakiye demiş olursunuz. Iraklı Suat istiyor. Türid olmak istiyor. Entekûne müderriseten öğretmen olmak istiyor demiş olursunuz. Bir de burada şuna dikkat edin. Biz cümleleri isim cümlesine çevirince şu an cümle fiil cümlesi. Mesela diyelim ki şu faili o tarafa alıp cümle isim cümlesine çevirince müpteda ile haber arasında uyum vardı. Onu da gözetmeniz gerekir. Mesela bakın buranın sıfatı es-suriyyune kelimesi. El-müderrisune suriyyune, ikisini birden öne almak zorundasınız. Tamamını yazayım mesela. El-müderrisune es-suriyyune. Devamında yuhibbu kelimesi var. Yuhibbu'yu buraya getirirseniz bakın bu cümle bu şekilde olamaz. Çünkü müpteda çoğul müzekker, haberin de çoğul müzekker olması lazım. Biz bu kelimeyi çoğul müzekkere yuhibbune diyerek çevirebiliriz. Devamı aynı. Devamında herhangi bir değişiklik yok. Zamir varsa değişir şahsa göre. Ama bunun devamında zamir de yok. Herhangi değişecek herhangi bir şey yok. El müderrisune suriyyune yuhibbune demiş olmanız gerekir. 4. Tenha diyor yasaklamaktadır, uzak tutmaktadır. Es-salatül hakiki, gerçek namaz, anil fahşai vel münker, kötülükten ve fuhşiyattan uzak tutmaktadır. Failimiz bu. Bunu buraya normalde alıp burayı isim cümlesine çevirmeniz lazım. Fakat dikkat ederseniz failin sıfatı var. İkisini birden bu tarafa almanız gerekiyor. Es-salatül hakikiye, bunu buraya alırsanız, şuradan çıkarıp her ikisini birden buraya alırsanız cümle şöyle olur. Es-salatül hakikiye tenha demiş olursunuz. Burası tekil müennes, bu da tekil müennes. Herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek kalmadı. 4. Seyusafir tüllabul etrak. Türk öğrenciler diyor gitmektedir. İla Mısır'a lidirase. Mısır'a eğitim için gitmektedirler. Tüllab kelimesi cümlenin faili, etrak kelimesi onun sıfatı. Dediğim gibi bu alıştırmanın tek maksadı var. Sıfatla mevsufun birbirinden ayrılmayacağını göstermek. Eğer bir işlem yapacaksanız ikisini birden yapıyorsunuz. Et-tüllab ve etrak kelimelerini şuraya yazarsanız. Bakın yeniden yazayım cümleyi. Et-tüllabu. Et-tüllabul etrak. Yusafirune demiş.
Seyusafiru demiş. Oradaki seyusafiru tekil. Biz müptedayı başa aldık. Çoğul bir müptedamız var. Dolayısıyla haber olan kısmın fiilinde çoğul olması lazım. Seyusafiru diyemezsiniz artık. Buranın seyusafirune şeklinde devam etmesi lazım. Devamı birebir aynı. Devamında bir değişiklik yok. 5. Hacera Resul Kerim diyor. Yüce Peygamber hicret etti. İlel Medine, Medine'ye hicret etti demiş. Cümlenin faili Resul kelimesi. Kerim de onun sıfatı. Bunda bir değişiklik yok, yazmayacağım tekraren. Bakın Resul ve Kerim kelimeleri ikisini buradan alıp şu cümlenin başına getiriyorsunuz. Cümle şöyle oluyor. Er-Resulül Kerim Hacere İlel Medine demiş olursunuz. Herhangi bir değişiklik yok çünkü zaten her ikisi de tekil müzekker denk geldi. 6. Eğler Tayratü Türkiye, Türk uçağı kalktı. Esâlisete ba'de zuhri. Öğleden sonra saat 3'te Türk uçağı kalktı demiş. Burası fail, burası o failin sıfatı konumunda kullanılmış. Her ikisini birden bu tarafa almak zorundasınız. Bakın ikisini birden buraya alırsanız cümle şöyle olur. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Bir daha yazmayayım. Et-Tayratü Türkiye, Türk uçağı egleat kalktı. Es-saate es-salisete ba'de zuhri. Öğleden sonra saat 3'te kalktı demiş olursunuz. Herhangi bir değişikliğe yine ihtiyaç yok. Buraya bakın ama ennas çoğul müzekker. Bu da onun sıfatı, fakir insanlar. Ennasül fukara ifadesini bu tarafa alırsanız yazayım bakın şuraya. Ennasü fukara'u, burası çoğul müzekker. Yekülü fiilinin de aynı şekilde çoğul ve müzekkere çevirmiş olması lazım. Bu kelimeyi buradan oraya aldık. Bakın şu an müptedamız çoğul müzekker. Oradaki fiilin de çoğul müzekker olması lazım. O zaman ne diyeceksiniz? Ennasül fukara'u, buraya yazayım, yekulune demeniz lazım. Şöyle oldu bakın. Ennasül fukara'u yekulune dedik. Cümlenin devamı aynı. Devamında herhangi bir şey yok. Devamında da zaten diyor ki fakir insanlar yerler vecbeten vahideten bir öğün yerler. Fil yevmi günde bir öğün yemek yerler. 8. Testeykizu Zeynep el amile. İşçi Zeynep demiş bakın. İşçi Zeynep demiş. Zeynep fail, amiletü cümlenin sıfatı. İkisini birden bu tarafa alacaksınız. Herhangi bir değişiklik olmayacak çünkü zaten bakın öne aldığım, müpteda olarak öne aldığım yapı müfret müennes, fiil de müfret müennes. Dolayısıyla bir değişikliğe ihtiyaç yok. Cümle şöyle olacak. Zeynebül amiletü, işçi Zeynep, testeygizu minen nevmi mübekkiraten, uykusundan erkenden uyanmaktadır demiş olursunuz. Dediğim gibi bu alışmanın tek maksadı var. Bize sıfatla mevsufun birbirinden ayrılmayacağını göstermek. Arasına bir şey de girmez sıfatla mevsufun arasına. 8. alıştırma. Gayyir el cümlete diyor. Cümleyi çevir. Hasebel kelimeti elleti beyne kavseyn. Parantez içinde kelimeyi çevir demiş. En son bakın şöyle bir cümlede kalmış. Bu cümleye bize kelimeler verecek. Bu kelimeleri o cümlenin ilgili bölümlerine dahil edip cümleyi değiştireceğiz. Eğer değişmesi gereken yerler varsa. Peki son cümleyi ben yazayım. Hangi kelimenin neyle alakası var? Bakın. Ente Müvatinün yahterimu kıyemehu demiş ve tegalidehu. Cümle böyle bir cümle. Şimdi bu cümleyi bir tahlil edersek cümlede nasıl bir durum var? Bakın ayrık zamirler cümlede müpteda oluyordu. Burası müptedaysa bu kelime haber. O zaman demek ki şu kelimenin şununla bir alakası var. Yani mesela bunu ikil yaparsanız bu da ikil olacak. Bunu çoğul yaparsanız bu da çoğul olacak. Böyle bir ilişki var. İki, bakın nekra bir kelimeden sonra fiil gelmiş. Bu nekra kelimeden sonra gelen fiil nekradan sonraki isim cümlesi falan sıfat oluyordu. Burada bir sıfatlık durumu söz konusu. Eğer siz bunu değiştirirseniz bu da aynı hale girecektir buradaki fiil. Ve cümleye dikkat ederseniz o zaman ne demek? Bunun bir de bununla alakası var. Bakın cümlenin içerisinde bir de zamirler var. Eğer değişirse oradaki özneye bağlı bir şekilde bakın bunu değiştirirseniz bunun merciği budur. Yine bunun da merciği ente zamiridir. Eğer o kelimeye dokunursanız buradaki zamirlerin de değişmiş olması gerekir. Peki ne yapacağız? O zaman entenin bununla, bunun bununla, şuradaki zamirlerin özneyle alakası var. Cümle şöyle olur. En son kaldığım cümle entüma vermiş, pardon Hatice vermiş. İlk Hatice kelimesinden başlayalım. Buraya Hatice yazarsanız bakın. Hatice. Hatice tekil müennes. Buradaki birbiriyle alakası olan her şeyin tekil müennes içermesi lazım. Müvatinün diyemezsiniz. Müvatinetün demeniz gerekir. Bu da tekil müennes olacak. Yahterimu değil, tahterimu tekil müennesi denk getiriyorsunuz. Burası bakın tekil müennes bir zamir göndermeniz lazım. Burası artık hu değil, ha olacak. Yine burası da aynı şekilde ha zamiri olması lazım. Cümle nasıl oldu? Hatice muvatinetün tahterimu kıyemehu ve tegalidehu oldu. Hatice bir vatandaştır. Tahterimu saygı duyan bir vatandaş. Kıyemehu ilkelerine ve tegalidehu ve geleneklerine göreneklerine saygı duyan bir vatandaştır'a dönüştü cümle. En son burada entüma var. Entümayı bakın yine özneyi değiştirmemizi istiyor. Entümayı değiştirirseniz yani buraya entüma koyarsanız arkadaşlar cümle şöyle olacak. Entüma nasıl bir şey? İkil müzekker. Buradaki her şeyin ikil müzekkere dönmesi lazım. Giden zamirlerin de ona uygun olması lazım. O zaman bura ne olur? Entüma, müvatin, diyelim ki müzekker olsun. Müvatinani. Entüma'nın olduğu yer şurası bakın. Hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne, ente, entüma, entüm. Entüma burası. O fiili oraya kadar çekip kullanmanız lazım. Bakın yahterimu, yahterimani, yahterimune, tahterimu, tahterimani, yahterimne, tahterimu, tahterimani olur. O zaman burası da şöyle oldu. Tahterimani. O zamire bakın oradaki özneye buradan zamir göndereceğiz. O ayrık zamir. O ayrık zamirin muttasıl karşılığı kümadır. O zaman şurası küma olacak.
Şurası da aynı şekilde küma oldu. Cümle nasıl? Entüma siz ikiniz, müvatinani iki vatandaşsınız, tahterimani kıyemeküma ve tekalideküma diye bir cümle elde etmiş olduk. Bir sonraki kelimeye bakın. Bir iki tane göstereyim. Bu alıştırmayı siz tamamlayın. Enti vermiş bakın. Enti'yi buraya koymanız gerekiyor. Özneyi değiştiriyor sürekli. Bunu değiştirirseniz, bunu enti yaparsanız artık buradaki her şeyin enti tekil müennes, buradaki her şeyin tekil müennese dönmesi lazım. O zaman bu kelime tekil müennes olacak. Müvatinetün. Bu fiili entinin olduğu yere kadar kullanıyorsunuz. Enti şurası bakın. Hüve hüma hüm, hiye hüma hünne, enti entuma entüm, enti entuma entünne fiili burada kullanmanız lazım. O zaman yahterimu yahterimani yahterimune, tahterimu tahterimani yahterimune, tahterimu tahterimani tahterimune, tahterimine olacak burası. Tahterimine yaparsanız yine oraya uygun zamir göndereceksiniz. Enti ayrık zamir, oraya göndereceğiniz bitişik zamir ki olacaktır. Yine burada da aynı zamiri kullanacağız. Cümle nasıl oldu bakın. Enti müvatinetün, sen bir vatandaşsın. Tahterimine, saygı duyan, kıyemeke ve tekalide, kıyameki ve tekalide ki oldu cümle. En son mesela bir tane daha yapayım. Diyelim ki bakın hüve yapayım mesela. Zamiri koydukça o zamirle alakalı yerleri komple değiştiriyorsunuz. Ha buraya hüve koyduğunuzu düşünün. Ben hepsini yapmayacağım. Dediğim gibi o diğerleri size kalsın. Hüve, hüve tekil müzekker. Bu da tekil müzekker olacak. Bu fiille tekil müzekker kullanacaksınız. Buraya gönderdiğiniz o muttasıl zamirin de ona uygun olması lazım oradaki kelimeye. O zaman bura müvatinetün değil, müvatinün. Burası hüve çekimin şurasına denk geldiğine göre çekimin ilk kelimesini kullanacaksınız. O zaman burası nedir? Burası yahterimu olur. Artık zamirler de değişecek. O ayrık zamirin bitişik karşılığı yani muttasıl karşılığı nedir? Hu'dur. Buraya da aynı şekilde hu koydum. Cümle nasıl oldu bakın. Hüve muvatinun, o bir vatandaştır. Yahterimu kıyemehu ve tegalidehu diye bir cümle elde etmiş olduk. Burada nahnu entüm entümle kaldı. Aynı şey yapıyorsunuz. Ha, oraya mesela melih koysanız, melih tekil müzekker, hüve ile melih aynı. Diğerlerini de entümleye falan göre kendiniz ayarlayın. Ben nasıl yapılacağını gösterdim. 9 ve son. Sıfat türleriyle alakalı son alıştırmamız. Arkadaşlar bir de ayetlerin içerisinde sıfat olan kısımları görmemizi istiyor. Ne yapıyorduk? Eğer bir yerde cümle halinde sıfat varsa o cümlenin sıfat mevsufu mutlaka nekradır. Cümleye bakın. Birinci cümle estağfirullah. İnnehum onlar ünasun yetetahharun, onlar güya kendilerini temize çıkaran kişilerdir. Bakın burada nekra bir kelime var. Nekra kelime mevsuf, devamında dikkat ederseniz fiil var. Fiil cümlesi halinde bir sıfat gelmiş. Burada diyor ki ayine sıfete ve nev'ahu, sıfatı ve türünü belirle ve mevsuf ve mevsufu göster. Fil ayetil Kur'aniyeti taliye, aşağıdaki Kur'an ayetlerinde sıfatı mevsuf falan göster demiş. Yetedahharune fiil cümlesidir. Bakın burası fiil cümlesi halinde ünas kelimesinin sıfatıdır. Birinci cümleye, birinci alıştırmaya bakın. Huz min envalihim sadakaten. Onlardan bir sadaka al. Bakın nekra bir kelime var.
Devamındaki tutahhirhum ifadesi orada fiil cümlesi halinde sıfat olarak kullanılmış. Arada bir atıf harfi var ve tüzekkihim diyor ve onları temize çıkaracak bir sadaka al. Tutahhirhum orada sıfat ve fiil cümlesi halinde sıfat olarak kullanılmış. Üçe bakarsanız inna enzelnahu diyor, biz enzelnahu, biz o Kur'an'ı indirdik. Onu Kur'anen Arabiyen, biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Yapıya bakın. Bakın iki tane nekre var. Bu nekradan sonra bakın zamir olsaydı isim cümlesi olurdu. Fiil olsaydı bu kelime fiil cümlesi olurdu. Harf-i cer mecrur arada falan olsaydı şibi cümle olurdu. Hiçbirisi yok dikkat ederseniz. O zaman burada ne var? Burada müfret bir sıfat var. Yani cümle olmayan bir sıfat var burada. Arabiyen kelimesi Kur'an kelimesinin sıfatıdır. 3. Vettegû fitneten, bir fitneden sakının uzak durun ki la tusibennellezîne zalemu minküm hassaten. Diyor ki o zalim olan kimselerden size bir şey, fitne adına herhangi bir şey dokunmasın. Ve'lemu, bilin ki ennallâhe şedidül ikab, Allah'ın cezası, Allah'ın vereceği karşılık şiddetlidir. Şurada bakın la tusibenne vettegû fitneten demiş. Estağfirullah. Fitne kelimesi dikkat ederseniz nekra. Bu nekradan sonra fiil var bakın. Nekradan sonra fiil, fiil cümlesi halinde bir sıfat meydana getiriyordu. A burada cümle yeniden başlamış. Şu vav istinafiyedir burada. Yani bizim sıfat olarak kullanacağımız kısım şu bölümdür. Ve fiil cümlesi halinde kullanmış. 4. Estağfirullah. Levla kitabün minallahi sebeke. Önceden geçmiş olan bir kitap olmasaydı. Allah'tan gelmiş olan bir kitap olmasaydı. Dediğim gibi ilk nekraya odaklanıyorsunuz. Hemen ayetin sonunda bir tane göstereyim. Bakın azabün azim demiş. Azabün azimde azim kelimesi, azap kelimesinin sıfatı ama müfret sıfat. Bakın ne bir bu kelime sıfatı müşebbehe, ne burada bir fiil var, ne burada bir zamir birleşmiş kelime var, ne bir cümle var. Bu müfret sıfat. Ama o tarafa bakın. Kitabun minallahi sebeka demiş. Kitabın kelimesi de nekra. Devamında car mecrur şeklinde bir sıfat var. Devamında sebeke önceden geçmiş şeklinde bir fiil var. Burada çift sıfat var arkadaşlar. Bir tane car mecrur, bir tane fiil cümlesi halinde sıfat getirilmiş. Olabilir bir kelime, bir yapı birden fazla sıfat alabilir. Mesela diyelim ki bir adam uzun boylu, zengin ve ahlaklı birisi olabilir. Yani bir kişinin birden fazla özelliği olabilir. Dolayısıyla bu ne demek? Birden fazla sıfat bulunabilir bir cümlenin içerisinde. Kitap nasıl? Allah'tan. Kitap nasıl? Sebebe. Önceden geçmiş bir kitap. Çift sıfat almış. 5. Beratü minallahi ve rasulihi diyor. İlellezine ahaddu minel müşrikin. Beratün kelimesine bakarsanız. Nekre olan kelime bu. Nekre kelimeden sonra bakın minallahi ifadesi var. Beratün minallahi demiş. Burası yine nekra kelime gelmiş. Car mecrur şeklinde bir önceki kelimenin sıfatı olarak kullanılmış. Başka var mı? Bu arada ve rasulihi falan var. Burası matuf. Göreceğiz ileride. 6. ayet. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate. Onlardan ölmüş olan birisi için diyor dua etme.
Ve la tusalli, namaz kılma. Ala ahadin minhum demiş. Kim bakın ahad kelimesi var nekra kullanılan. Nekradan sonra bir tane car mecrur şeklinde bir sıfat var. Mate şeklinde bir sıfat var. Fiil cümlesi halinde. Diyor ki asla onlardan ölmüş birisi için namaz kılma. Minhum car mecrur şeklinde bir sıfat, mate beten fiil cümlesi halinde ikinci bir sıfat olarak gelmiş. Ve la tegum ala kabrihi diye devam ediyor. Orası ayrı bir cümle. 7 ve buranın son ayeti estağfirullah. Kale innemel ilmu indallah. İlim ancak Allah katındadır. Ve übelligukum ma ursiltu bihi. Gönderilmiş olduğum şeyi diye size ulaştırmaktayım. Velakinni, fakat ben eraküm, ben sizi görüyorum. Kavmen teçhelun, ben sizi cahil bir topluluk olarak görmekteyim. Bakın nekra kelime burada var. Nekradan sonra devamında fiil cümlesi halinde bir yapı gelmiş. Burası fiil cümlesi halinde, buradaki nekranın sıfatıdır. Bu son zannedersem bakayım da. Evet arkadaşlar, bu son alıştırmaydı. Sıfat türleriyle alakalı durum bu. Sıfatın bu son alıştırmasıydı. Ve sıfatla alakalı söylediğim şeye dikkat edin. Neye dikkat ediyorsunuz? Mutlaka mevsufun nekre olması lazım. Eğer elinizde cümle halinde bir sıfat varsa mevsuf mutlaka nekre gelecek. Müfret sıfat varsa, yani cümle olmayan bir sıfat varsa mevsuf marife de olabilir, nekre de olabilir ama cümle halindeki sıfatın mevsufu kesinlikle nekre olması zorunda. Buna dikkat edin. Bu konunun tek cümlesi, önemli cümlesi budur. Cümle halindeki sıfatın mevsufu nekre olacak. Dersi burada bitireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.